Nil Radyo TV ekranlarında Mekanist ve mekan mekan gezmeye ve bu programda sizler de ekran başında izlemeye devam ediyorsunuz bizleri. Mersin deyince aklınıza ne gelir? Tabii ki özellikle başta yiyecek, içecek. Ama bu yiyecek, içecek sektöründe Mersin'den de mi Mersin'in bir özelliği var yiyecek anlamında. O da tantuni tabii ki. Birçok şehir dışından gelen Mersin'in yerli halkı ve buna benzeri birçok insan yemeğe çok düşkün bildiğimiz kadarıyla, herkes gibi daha doğrusu. Ve Mersin'in de en iyi tantuni mekanlarından bir tanesinde olacağız. 5 ayrı şubesiyle faaliyet gösteren profesyonel ekibiyle de gerçekten Mersin'e lezzet katan mekanlardan bir tanesindeyiz. Bir tek 33 Tantuni'de yine buranın enfes lezzeti ve tabii ki ana yemeği tantuni çekimini de az önce arkadaşlarım size görüntüledi. Ve bununla ilgili de kısa bilgi alacağız bu mekanla ilgili. Listede devam ediyoruz. Mekan mekan gezmeye de.
Mersin deyince aklımıza gelen ilk isim yiyecek anlamında. Mersin'in en ünlü yiyecekleri nedir dediğimizde tabii ki tantuni dedik az önce ve 5 şubesiyle faaliyet gösteren bir tek 33 tantuni ve tabii ki buranın da başarılı işletmecisi sevgili Mustafa ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Çok şükür, çok iyiyiz. Buraya geldik, daha da iyi olduk.
Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Uzun zamandır dış mekanda yemek görüntüleri çekmemiştik. Tabii ki buranın da ve Mersin'in de ve başarılı işletme konusunda A plus mekanlarından bir tanesi bir tek 33'teyiz. İşler nasıl gidiyor?
Vallahi çok şükür her şey yolunda. İşlerimiz gayet güzel. Her şey yolunda, bir problemimiz yok.
5 şube dedik. O şubelerin de açılımını alabilir miyiz?
Evet, bir şubemiz TC'de var. Polis karakolunun karşısında. Biri Soli Center'ın ilerisinde hemen sağda, yol üzerinde. Diğeri Demirtaş Köprüsü'ne varmadan sağda, o da yol üzerinde. Bir tanesi Toroslar Belediyesi'nin orada. Biri de Çavuşlu Anıt'ın yukarısında. 5 şubeyle Mersin'de hizmetteyiz.
Devam zincirler olacak mı?
Tövbe. Yeterli. Şu an yeterli.
Yeterli diyorsun.
Evet.
Demek ki güzel giden bir şey var ki 5 şubeye hizmet veriyorsun.
Evet. Ya her şey yolunda çok şükür. İşimizi de en iyi hakkıyla yapmaya çalışıyoruz ama demin de sormuştunuz bir şube daha var mı diye. Onun nedeni de personel sıkıntısından dolayı. Yoksa gayet işimizdeyiz. İşimizde başarılı olmaya çalışıyoruz. Ama personel sıkıntısı çok bu işte. O yüzden bu zorlukları da çekiyoruz yani.
Faaliyet hizmetleri, daha doğrusu saat anlamında kaçtan kaça kadar tüm şubeleri de genel olarak alırsak kaçta başlıyorsunuz, kaçta bitiyor?
Tamam. Şimdi sabah saat 8'de açılışımız var. 8'de işte temizlikler, hazırlıklar falan. Saat 9.30-10 gibi satışa hazırız. Yazın bu kapanışımız saat 2. 2. Şu anda yaz sezonu bitti. Şu anda kapanışımız gece 12. 12'ye kadar.
Paket servisi olarak herhangi bir uygulamaya üyelik var mı?
Şimdi paket serviste tüm yemek platformlarına biz üyeyiz. Ayrıyeten telefonla sipariş alıp gönderiyoruz. Biz paketleri daha hızlı gönderebilmek açısından zaten Türkiye'nin kurumsal firması Paket Taksi ile çalışıyoruz. Daha kurumsal olalım, daha hizmetimiz kaliteli olsun anlamında. Paket sisteminde de iyiyiz yani.
Bunun yanı sıra tabii ki verdiğiniz hijyen ve bununla ilgili et ürünlerine de herhalde önem veriyorsunuz ki herkes tarafından tercih ediliyorsunuz.
Tabii ki şu an eti benim kardeşimden alıyorum ben. Ayrı bir işletme açtık et için. Kendi hayvanımızı kendimiz çiftlikten gidip beğenip alıp mezbanede kesip kendimiz işliyoruz. Yani ilk adımından son adımına kadar bizim elimizden geçiyor.
Yani buna zaten önem veriyorsunuz ki tercih edilen bir isim oldunuz Mersin'de.
Evet.
Çünkü artık son zamanlarda herkesin biraz böyle daha farklı bir bakış açısından baktığı için bu cümleleri sizden duymak istedim açıkçası.
Şimdi biz bu işin çekirdeğinden gelmeyiz. Bizler paketçilik yaptık, bulaşıkta yıkadık, orta sahada da çalıştık. Her anlamda her anını yaşadığımız için başarılıyız. Yani o cebinde müteahhit ekstra bu işe gireyim, tantuni Mersin'de tutuluyor, bir dükkanda ben açayım. Adam galerici işte parayı koyacak yeri yok, bir tane de dükkan ben açayım diye diye zaten bizim mesleğimizi biraz körelttiler. Biz Mersin'de A101 BİM'den çoğuz. Her adımda bir tantunici var. Bunu niye? Yani herkes bu işi biliyor mu diye mi yapıyor? Yok. Dışarıdan öyle bir algı var. Çok para kazanıldığını sanıyorlar ama girenler de 6 ay, bir sene sonra zaten kapatıyorlar. Ya da müşteriye kötü bir ürün sunuyorlar. Bu sefer de tantuniden tiksinenler oluyor. Yani çünkü şehir dışından özellikle bunu yemeye gelenler oluyor. Böyle bir bahtsızlık da var yani bu meslekte.
Bilinen ve isim yapmış ve bunu bu işi layığıyla yapan.
Tabii. Evet.
Son olarak da seçeneklere geleceğim. Mesela şehir dışından gelenler.
Evet.
Çünkü bizi tüm platformlarda şehir dışından da izliyorlar sevgili izleyiciler.
Evet.
Geldikleri zaman ürün çeşitlerinde yoğurtlu, tavuklu tantuni.
Şimdi yoğurtlu tavuk tantuni var. Normal tavuk tantunimiz var.
Evet. Evet.
Somuna sütlü ekmek dediğimiz çıtır somuna tavuk tantunimiz var.
Evet.
İnce açağı var, lavaşa var. Yani çeşitler çok. Et tantuni, bir de büftek dediğimiz bir olay var. Bu da sıfır yağsız bir etten oluyor. Yani içinde kendi yağı bile yok. Nasıl anlatsam, çiğ köftelik et dediğimiz bir et var ya, o özel etten yapılıyor bu.
Evet.
Bu şekilde bunlar aynı zamanda işte dilimlenip yoğurtlu olarak serviste edilebiliyor.
Yani bunu her yerde bu şekilde açılımlı olarak yiyemezsiniz. O yüzden bir tek 33 tantuniyi tercih edebilirsiniz ve gönül rahatlığıyla da sağlıklı, hijyenik olarak yiyebilirsiniz. O anlamda sormuştum. Ürün yelpazesi de çok iyi. Masanın zaten şekli her masaya göre aynı dizayn ediliyor.
Evet.
Zaten gelen iki tane bile yese bayağı da karnı doyabilir. Çünkü ürünler oldukça güzel. Ben vallahi tebrik ediyorum size.
Teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ederim.
Gerçekten altyapıdan başladığınız belli oluyor.
Ayağınıza sağlık. Şu an konuşurken bile şu tantunileri gördüğüm zaman inanın canım çekiyor. Böyle limonu tutup sıkıp yememek için kendimi zor tutuyorum.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Bence hemen yemeğe de geçelim.
<laughs>
<laughs> Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Mekanist devam ediyor ve Mersin'in en iyi mekanlarından, en iyi tantuni salonlarından bir tanesindeydik. Az önce de belirttiğim gibi 5 şubesiyle sizlere hizmet vermeye profesyonel ekibiyle de devam ediyor. O yüzden burayı tercih etmeli ve gönül rahatlığıyla da yemeğinizi, tantuninizi yiyebilirsiniz. Mekanist'te, Nil Radyo TV ekranlarında durmaksızın kameraman arkadaşımla gezmeye ve sizler de izlemeye devam ediyorsunuz.
Mekanist'e de devam ediyoruz. Mekan mekan gezmeye de.